Tüylü. Aman şey, Göbekli Bayır. Bu da şapşik. Allah'ım bir sıçtı, bir oturdu, bir ötürdü, bir ishal olmuş. Her yer kokuyor. Anlatamam size. Anneciğim oralara işeyemezsin sen. Gel. Ay boklu ayaklarını dokunamazsın bana. Tamam mı? Gel. Oğlum gel. Ötekinin işediği yere işiyor. Her yerini bok etti ya. Oğlum ya. Gel. Bahçenin her yeri arkadaşlar açık tuvalet. Tuana! Bakın nasıl kaşıyor, nasıl kazıyor. İnceliye inceliye kazıyor. 10 günde 150 gram aldı. Şimdi çişini yaptı ya. Hemen koşa koşa gidiyor mamayı. Kızım. Bal. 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 Bunu terk ettiler. Babası ölmüş, annesi de kediyi istememiş. Ölen kişinin annesi. Aşkım. Şuraya hop yap. Hop yap şuraya. Hadi anneciğim. Oğlum oradan değil, oradan değil. Düşecek aşağıya. Anam şuradaki yampirik nereye gitti? Aşağıda geziyor. Bal. Kızım aşağı düşeceksin. Lan sütü olan. Evet, biri telefonda konuşuyor. Felaket küfür ediyor. Nasıl küfür ediyor? Bakın şimdi işedi ya. Büyük çişini de yaptı. Koşa koşa mamaya gidecek, mama yiyecek. Bacıma diyorum ki buna diyorum mama verme diyorum. Kıyamıyorum diyor. Merhabalar, hoş geldiniz yayına arkadaşlar. Oğlum, o göbek ne oğlum, o göbek ne? Bak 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 bak. Oğlum.
Yaş çok. Türkiye'de yaşıyorum. Aşkışım benim, aşkışım. Bakın arkadaşlar. Bakın. Böyle bir göbek. Nefes almaya çalışıyor. Nefes alamıyor. Nefes alamıyor. Nefes alamıyor. Siz bir engelleyeyim de. Kızım. Bakın şuna bir bakın. Sade göbek bu, sade göbek. Ay şeyi bulaştı elime. Bir haftada 150 gram aldı bu. Bakın kalbi nasıl atıyor. Çünkü kafesler burada, göğüs kafesi. Tamam mı? Şurası sadece göbek. Şu boku da üstüne bulaşıyor. Boku da üstüne bulaşıyor, bulaşıyor, bulaşıyor. 2 tane doktora götürdüm. Normal doktorlara gösterdim. Diyor. Bir de ağlıyor, bir de ağlıyor, bir de cevap veriyor, bir de cevap veriyor. Kızım gel. Gel anneciğim. Şşş. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim, paylaşalım. Kanala abone olalım. Ne var burada? Ne var orada? Orada ne var? Bir dur. Merhabalar, hoş geldiniz. Oraya bir şey koymuşlar. Arabada geçince kedilerin ödü koptu. İşte doğurup doğurup sokağa salmak bu demek. Değil mi anneciğim? Kızım. Tamam, bir şey yok. Bak deden geliyor. Kapıyı açsın, sen de hemen çık gel buraya. Ne olacak? Ödü koptu şey patlayınca. O ne yapıyormuş biliyor musun? Dışarı çıkıyormuş, şu kömürlüğe girip orada kalıyormuş. Girerken giriyor, çıkarken çıkamıyor. Onu çıkar indir aşağı. Kız oraya işiyor mu yoksa? Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Gel de gelsin hadi. Çık kız. Şş.
Şimdi bağırıyor beni buradan çıkarın diye. Normalde şuradan şuraya atlayabilir, tamam mı? Bir metre filan orası, 1,5 metreydi. Taş çatısı 1,5 metre. Şu hasta dedik, ilaç verdik, iç parazit dedik. Röntgen çektirdik. Çok şükür çok yemekten kilo alıyormuş. Yani göbek şişiyormuş. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım. Sizlerin desteğine bizim çok ihtiyacımız var. Yeni gelenler hoş geldiniz. Oğlum! Oğlum! Ay biri telefonla konuşuyor, küfür ede ede bir bıkmadı ya. Ne çok küfür ediyor. Adamı da görmüyorum şurada. Bir höt diyeceğin ödü kopacak. Bak Allah aşkına hala küfür ediyor. Bu torunum. Şu araba motorundan çıkan sıpa. 2 gün geldi, 2 gün ağladı, ağladı, ağladı eşek. Şimdi iyi. Şu da belediyeden gelen. Bakın Allah aşkına. Nasıl kilo aldım. Nasıl nefes alıyor görüyor musunuz? Bakın. Ay elektrik çarptı. Ay elektrik çarptı. Aramızda elektriklenme mi var? Elektriklenme mi var? Şşş. Göbeğe baksanıza, göbeğe, göbeğe, göbeğe. Bak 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 bak. Kurbağa gibi zıplıyor ya. Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldi arkadaşlar. Yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım lütfen. İzleme ihtiyacımız çok var. 2000 saati doldur, pardon 4000 saati doldurmamız gerekiyor. Lütfen bize yardım edin. Bakın bu bebekler hiçbiri benim kendi kedim değil. Hepsi sokaktan gelen. Şunlar 4 kardeşti. Benim torunun annesini atmışlardı. Ondan sonra şunu bir yerden getirdim. Şunu 6 kardeş belediye getirdi. Ondan sonra şu çalıştığım yerde hastanede şeyden çıktı. Araba motorundan. Hele şu, hele şu. Geldi 2 gün ağladı ya, 2 gün ağladı ya, 2 gün ağladı ya. Sonra böyle şapildek oldu ya, şapildek oldu ya, şapildek oldu ya. Aa, bir de şurada bir tane oğluşum var benim. Erkek ya. Sabah 5'te başlıyor ötmeye. Oğul, kızım, kızım, aşk kuşum, aşk kuşum. Şöyle çalacak bir şey olsa da öttürsek de şu adam da gitse de başka bir yerde küfür etse. Annem, anneciğim. Torun? Oğlum benim yumurtaları siz mi yiyorsunuz da yoksa?
Burası aslında biraz daha aşağıdaydı. Şu yan bina yapılırken kepçeciden ben şey istedim, toprak istedim. Hatta bakın şurası da şöyle. Buraya attırdım. Ondan sonra buraya kedilere hem tuvalet hem böyle oynama. Böyle bir şey oldu. Hele bakın kim gelmiş. Benim bebilerim gelmiş. Allah aşkına şuna bir bakın. Toto'yu kaldırdı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Bak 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 bak. Şşş. Sen hayırdır? Totosunu toplayamıyor. Anneciğim o senin kafan kadar ya. Bunlar kısırlaştıktan sonra iyi kilo aldılar. Sarbit. Biri de geçen benim yatağımın üstüne işedi. Hem de şörültedi şörültedi. Vay eşek vay. Hemen attım dışarı. Hemen dışarı attım. Kız. Güzel kız. Evet, yeni gelenler hoş geldi. Bahçedeki kedilerin hepsi kısır. Bir şu kısır değil, bir şu. Bir de şu. Bunu hamile diye bırakmıştık ama doğurmadı. Mecbur kestireceğiz. Şimdi kesilecek hazırda 2 tane kedi var. Bir de şu aşağıdaki spa büyürse onu kestireceğiz. Belediyenin yeri var. Kısamer diye Büyükşehir Belediyesi'nin. Ben Ankara'da yaşıyorum. Oraya gönderdik geçen 7 tane. Doğurmuyorlar arkadaşlar. Erkekleri de kısırlaştırıyorum. Çünkü onlar da kızana gidiyor. Çok sıkıntı yaşıyor. Yumurtaları kır, ben de seni kırarım. Kulağını ısırırım senin. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım. Sen kime oradan şey yapıyorsun? Ha şu spaya. Ha, orada yer var bakın Allah aşkına. Hepsi yetmediği için. Görüyor musunuz? Bacağının yarısı aşağıda kalmış. Salak bu ya. Ya hoş geldiniz. Manolya Yüksel. Hoş geldin. Bakın. Göbekli bir ayağı tahtanın üstünde. Göbeğin acıcığıyla ayağın biri aşağıda. Niye? Sığmıyor çünkü. Bakın nasıl nefes alıyor görüyor musunuz? Çünkü çok yiyor ya. Vallahi çok yiyor. Kız kardeşime dedim. Hani dedim Emel dedim verme dedim. Bu kez de kıyamıyorum diyor. Veterinere götürdüm. Röntgen çekti. Ondan sonra muayene etti. İlaç verdi. Parazit diye, parazitten şüphelendik biz. Hani işeyemiyorsa diye. Hiç alakası yok. Meğer yiyor. Büyük çişini yaptı ya. Koşa koşa mama kabının üstüne gidiyor. Koşa koşa.
Hayır mama mı kaçıyor ya? Hayır bir de sürekli yeme yani. Şimdi şuraya koyduk mama. Burada da çünkü sokak kedileri var. Ondan sonra kirpi geliyor. Onlar yiyor. Bizimkiler de yiyor. Arkadaş evde yığılıyor mamanız. Bak sarı bit var. Yampiriyle benim torun. Ötekine pek adamdan saymıyorlar. Şurada Göbekli Bayır. Göbekli Bayır. Bu küçükken çok güzeldi ya. Büyüyünce bir çirkinleşti sanki. Neyse biz şunların oyunlarına odaklanalım. Şu siyahlı beyazlı var ya, Allah'ım bir masaj yapıyordu. O tırnakları bir batıyordu, bir batıyordu. Geçen kızdım. Sonra geçenlerde bir şey olmuş. Biri mi vurmuş artık, ne yapmış? Ağzında salya vardı. Kendi halsizdi. Veterinere götürdüm. Bizim gittiğimiz veteriner yokmuş. Başkası varmış orada. Onlar dediler işte bir şey olmaz falan. Ağzını yüzünü sildim. Önüne mama koydum. Mama falan da yemedi bu. Çok şükür sonra iyileşti. Bazen kızdırıyor, kızıyorum. Sonra da üzülüyorum ya. Sıpalara. Torun. Eve gidelim mi oğlum? Aşkım. Bakın sizi yurt dışından bile izliyorlar biliyor musunuz? Çok memnun oldum ben. Vallahi. Bizim yayını beğenir, paylaşır. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Benim her şeyim bu bebekler işte. Lan yer cücüğü. Çocuğun sadece göbeği var ya. Göbek çocuk o. Senin çok yerin kara da niye bıyıkların beyaz? Küçük hanım. Hey, vay sıpa vay. Yumurtaları düşürmüş eşşoğlu. Yumurta yerine seni yerim vallahi. Lan eve gidiyoruz mu? Bakın Allah aşkına bir bakın. Nasıl yatmış.
Neden? Çünkü sığmıyor arkadaş. Sığmıyor ya. Normalde bu 3 aylık falan olması lazım. Ama 1 aylık falan. Anne olmadığı için büyümedi. Biz de ancak bu kadar büyüttük. Ama sadece göbek. Sadece göbek. Gel buraya. Bir de bir koşuyor, bir koşuyor, bir koşuyor. Çekil. Yumurtaları veremem size. Kusura bakmayın. Yumurtalar benim. Şşş. Ne haber lan? Oğlum. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Bu tavuk tüleyini nereden buldularsa. Çok oynuyoruz biz onunla. Küçük beyefendi bu. Küçük adam. Ya evet buldum adını. Küçük adam. Bakın şimdi nasıl inecek aşağı. Oradan atlayabilecek misin anneciğim aşağıya? Küçük adam. Küçük erkek. Küçük göbek, küçük göbek. Göbeğe bir bak göbeğe. Yuvarlanırken falan göbeğin üstünde yuvarlanıyor. Ya teşekkür ederim. Evet, yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım. Kız. Şş, senin muşmuk ağzını ısırırım ben. Duydun mu beni? <clears throat> Kız. Şş. Küçük oğlanı bırak. Bu oğlan kısır. Şuradaki sarı bit de kısır. Şu kısır değil. Bir de şu kısır değil. Bir de şu kısır değil. Nereye gittin lan? Nereye gittin ne oğlum? Bir de bu kısır değil. Cem Eylül hoş geldin. Arkadaşlar yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım olur mu? Annem oraya işeme lütfen. Vallahi işeme, ben oraya yatıyorum arada. Gel. Al anneciğim. Helva var ya orada. Hadi come on baby'ler, eve gidiyoruz. Bunlar da yumurta. Bir sürü tavuğum vardı, tilki yedi. Bu kadar kedi var ve tilki var. Bak şimdi oyun istiyor. Oynuyorlar, tamam mı? Sonra bunun orasını burasını acıtıyorlar.
20 dakika olsun arkadaşlar. Yayını kapatacağım çünkü %3 şarjım var. Şşş. Vallahi horoz yer sizi, ben diyeyim. Şurada şey vardı ya. Çileği sakladıydım. Nerede lan benim sakladığım çilek? Hıh, burada. Biz bu sene çilekten hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Sıcak vurdu. Ben de buraya dikmiştim. Kız kardeşim kollarını buraya dikmiş. Neyse ben de diktim artık, yapacak bir şey yok. Bu ne? Biberin B'si kalmış sadece. Şu da öyle tavuklar buraya geçince yiyorlar çünkü. Ya vay spa vay. O yumurtayı kırma. Bir kır ben de seni kırayım. Tavuk yumurtası. Küçük erkek. Küçük adam. Oh ağzını yediğim, ben bunu var ya yiyorum ya. Isıramıyorum bir yerinden bir şey çıkacak diye. Gel. Göbeğe baksana. Göbeğe baksana. Göbeğe göbeğe. Ay. Oğlum erkek. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Kanala abone olalım, yayını beğenelim, paylaşalım. Hadi come on baby'ler, come on. Artık gidiyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz yeni gelenler. Yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım. Şunun ağzını burnunu yiyelim. Şu göbek ne lan? Bu göbek ne lan? Erkek dediğim biraz zayıf olur lan. Erkek, erkek, erkek. Kulakların üşümüş anneciğim. Hadi gidiyoruz. Hadi gel. Gel hadi oğlum. Gel oğlum. Gel anneciğim. Gel. Gel.
Gözlere bir bak gözlere. Hadi in aşağı aşkım. Hop de. Hop benim erkek ya. Sizin böyle erkeğiniz var mı ya? Boklu boklu erkek. Hı? Var mı hiç böyle erkeğiniz? Oğlum ben gidiyorum lan. Şşş. Ben gidiyorum hacı. Hadi ben eyvallah. Saklambaç oynuyorlar. Saklambaç oynayan kedi gördünüz mü? Ben gördüm. Bizde hepsinden var. Evet arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Şarjım çok az. Lütfen bizim yayınlarımıza gelin olur mu? Lütfen. Bize destek olun. Videolarımızı izleyin. Beğenin, yorum yapın. Çok ihtiyacımız var. Teşekkür ederim.